Hatta bir tekte doksan kaçıncı dakikada kameranın aküsü patladı.
Ben dördüncü plandan sonra çok etkilendim. Tam o anın içindesin, kork- korkuyorsun, öldüm acaba derken oradan birileri geçiyor, orada kan yapıyor.
Poşetler orada kaldı ve yerde kan var. Ece bir anda ağlamaklı poşetleri <laughs> çıkartıyordu. Ben Soner Caner, e, Mukavemet filminin yönetmeniyim.
Ben Selahattin Paşalı, Mukavemet filminin oyuncusuyum.
Film aslında yani üç yılda gelişen bir filmdi. İlk hikaye yazdığımda e, yani aklımda bir tek plan fikri şey yoktu hikaye aşamasında da. Senaryoya geçtiğimde e, karakteri ve duyguyu takip etmem biraz da hiperrealist bir şey olması tarafındaydım. E, uzun süre hayatımda olan hem arkadaşım e, hem de görüntü yönetmeni Vedat'la durum paylaştık. Bu süreç biraz e, çalışırken yani Vedat'la beraber e, hikaye çalışırken, senaryo çalışırken biraz da artık tek plan amaçlı yazdığım bir senaryoydu o. Daha önce de bir amatör oyuncularla bir kurgusu otursun diye e, bir prova aldım. Yani kurgu provası aldım kendi içinde tek plan içerisinde. Süreç bittikten sonra tabii ki pandemi e, süreci başlamıştı o dönem. E, Aşk yüz biri izliyordum. Yani Vedat orada çalıştı. Selahattin'i görmüştüm zaten orada. Gerçekten şey yani Rahmi karakteri Selahattin'dir diye düşündüm. Öyle hiç daha önce tanışmıyorduk. Ee, bir şekilde ulaşıp çalışmak istedim ki Ece Çeşmioğlu da keza aynı şekilde telefonla kimse birbirinin yanına gelmediği süreçlerde onlar. Murat Kılıç keza polislerden öyle bir e, dahiliyeti oldu bu sürecin.
Aslında tiyatrodaki provalara çok benzer bir prova sürecinden geçtik. Parçaları ayırdık. Parça parça ilerledik. En zorlandığımız bölüm de başlangıç bölümüydü. Çünkü sanki Kazım'ı banyoya çektikten sonraki hep akıyordu, gidiyordu bir şekilde. Sonrasında varıyorduk ama o başındaki o ilişkinin doğallığını bir türlü yakalayamıyorduk. E bunun dışında tiyatro provalarından farklı olaraktan bir de tabii ki bir kamera var. Üç kişilik bir dansa dönüşüyor orada. Polisler gelene kadarki kısımda. Ee, birazcık matematik de giriyor işin içine ve bölünmeyen enerji de performansa e, dönüşüyor. Aynı tiyatrodaki gibi. E, bazı istasyonlar belirledik Vedat abiye dinlenmesi için. Kollarını dinlendirmesi gerekiyordu. E, bütün doğaçlamalarımızı, deneyeceğimiz her şeyi provalarda denedik. Çünkü e, herhangi bir benim planlamadığımız bir şey yapmam kamera hareketini, her şeyini değiştirebilir ve bütün emeğimiz boşa gidebilirdi. O yüzden hiç riske girmedim. Sadece Ece ile birbirimize söz verdik. Böyle bazı küçük sürprizler yapacağız kendimize diye ki canlı tutalım.
O alışılmış bir şeye dönüşmesin, ruhsuz olmayalım, hep canlı kalabilelim diye bazı küçük sürprizler yaptık kendimize. Her take'te yeni bir şey denedik.
Ya aşağı yukarı parça parça gittiğimiz zaman kırk beş gün üzerine bir prova süreci oldu yani. Selahattin dediği gibi bir tiyatro gibi bir prova almaya başladık biz. Bu tiyatro sürecinde yani ilk on dakikasını bir prova edelim dedik. Sonra yirmi dakikasını edelim dedik. on dakika, yirmi dakika, ondan sonra otuz dakikalara çıkmaya başladı prova süreci. Böyle bir süreçten geçtik zaten. Ee, bir kamera provamız oldu böyle kamerayla. Ee, o da dört, dört gün, yani dört gün bir prova ettik kamerayla. Ee, çekim de zaten yani yedi tane tek çektik zaten. yedi tekten altısını seçtik. Sadece şey yani tek plan tabii ki şöyle bir problemi var. yedi tek çekiyorsun. Bazı tekler de patladı zaten. Hani. Hatta bir tekte doksan kaçıncı dakikada kameranın aküsü patladı. Bir tekte bir oyuncu arkadaşımız, polislerde oynayan bir oyuncu arkadaşımız yanlışlıkla ışığa bastı. Işık kapandı ve öyle süreçler de oldu tabii. E, Kameralarda aküler olur. Şey, akünün göstergesini monitörde, el monitörde gösterir ama ana monitörde görmezsin onu. O el monitöründe yavaş yavaş akünün bittiğini gördüm böyle. Yani o bir yerden sonra kablosu koptuğu zaman çabuk bitiyor. Bir yerden sonra bitti ve hiçbir şey diyemiyoruz. Baya böyle kamera yavaş yavaş böyle ekran gitti yani doksanıncı dakikada falan. İnanmak istemiyorsun yani. Tamam belki monitör yani e, wireless çekmedi de monitöre görüntü gelmedi duygusuyla. O bayağı zordu yani bizim için. Yani o gün hatta e, İbrahim Aköz sesçi arkadaşımız bayağı şey, bunu tek plan çekmesek mi hani inat etmesek mi bu konuda ama kimse şey değildi yani. Diğer türlü de ben hikayenin bu kadar e, seyirci içine alacağı bir durum yaratılmayacaktı. O zaman tabii beş planda çekilebilirdi, altı planda çekilebilirdi. O duygu yani her şey geçtim. E, finaldeki o Ece'nin ve Selahattin'in gerçekten kendilerini bir duyguya taşırma hedefi koydukları zaman o çok e, uzun bir duygu içerisinde bir e, devinim oluyor kendi içinde. O çıkmayabilirdi. Diğer türlü film o zaman çıkma amacı yoktu. Yani bir amaçla, bir üslupla, bir de senaryo kendi şeyini çıkartır. Yani kamera dilini, nasıl çekileceğini. Yoksa biz tek plan çekmek için senaryo yazmadık. Senaryo onu gerektiriyordu. Ee, o zaman bilmiyorum yani ben kendi içimde bu çatışmayı yani şimdi bir İbrahim teknikten arkadaşlar yani zorlamasak mı? Çekmesek mi? Hatta işte bir gün Selahattin ve Ece o patladığı gün veya kendilerinin performansını kötü düşündükleri gün şeydi yani hani üzgünlerdi ve konuşamadık yani hani bayağı normalde benim evime gelip çay kahve üstlerini başlarını değiştirip gidiyorlardı. Öyle bir şey olmadı o gün yani.
Ben dördüncü plandan sonra çok etkilendim. <laughs> Şey dördüncü take'teki başarısızlıktan sonra çok etkilendim. Kameranın kendini kapatması olmayacak dedim yani. Hani biz bir buçuk aydır bunun mücadelesini veriyoruz ama olmuyor yani. Her seferinde biri bir şey oluyor. Ya benden ya kameradan ya birinden. Ee, orada dışarı çıktığımızda işte yapımcılarımız Nisan'la Faruk abi hani bizi rahatlatmaya çalışıyorlar. Ya çocuklar çıkmış film işte çok güzel oynuyorsunuz olacak bu falan ama hani biz bitmiş haldeydik. Eve döndüğümde bir ses kaydı gönderdim menajerime. Yani o ses kaydını hala hatırlıyorum yani. Şimdi dinletsem siz de üzülürsünüz halime. Olmayacak olmayacak.
Ee, ama şöyle bir şey oldu. İlk üç zaten başarısız take olunca biz dördüncüsünde zaten bu tek plandaki bu birazcık performans filmi de yani hani oyuncular için ve görüntü yönetmeni için de aynı şekilde. Böyle daha gayretli ve e, göstermeci de birazcık bir performanstan. Sonra on, oradaki kaybedilişle beraber bir kabullenişle biraz daha gayretsiz ve bu sefer filmin yani artık bakalım ne başımıza ne gelecekse gelsin şeyiyle bir aktığımız bir hale de dönüştü sanki altıncı take. Belki daha olgun bir take oldu dörde göre. Gene de aklım kaldı <laughs> dörtte. Hani onu da bir izlemek isterdim yani ama belki de hayırlısı böyleydi yani bilmiyorum. Ee, ama oldu yani, olmayacak dedim yani herhalde yapamayacağız dedim yani.
Rahmi. Şey... Bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsun sen? Ne arıyorsun sen? Rahmi ne arıyorsun?
Kodumun çocuğu nasıl girdi oraya be?
Rahmi bir dakika. Bir dakika Rahmi.
Ya bırak amına kodumun çocuğu nasıl girdi?
Bir dakika.
Biz bunu kendi aramızda da konuştuk.
Allah.
Kusursuz olmasına yani neredeyse imkan yok.
Tabii.
Mesela ilk take'te ben aşırı kötüydüm çünkü kanla prova yapmadık ve kaymaktan, ayakta duramıyorumdan bu sefer içinde kalamadım hiçbir şey. Yani ne yapacağım, ne edeceğim. İkinci take başka bir şey oldu. Sanırım Vedat abi geri geri koşarken şeye çarptı, duvara, duvara çarptı.
Duvara çarptı.
Üçüncü take'de Ece gününde değildi. Dördüncü gün işte Soner abinin söylediği olay yaşandı ve en iyi performansımızdı. Sonra bir depresyona girdik, biraz ara verdik yani ben yıkıldım. Sonra artık iyice gaza geldik falan. Yani teknik anlamda da mesela en çok eleştiri aldığımız şeylerden bir tanesi ses olayı. Özellikle benim ses olayım.
Tabii.
Ben e, ben de fark ettim yani şeyi. Bu ama şimdi normal filmdeki gibi değil yani. Hani yukarıda bir boom yok ya da ben hep sürekli aksiyon halindeyim ve çok kötü terliyorum. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Onu belki teknikteki arkadaşla konuşmak lazım.
Tabii.
Banyodaki sahnede belki ben de biraz içime konuştum. Yani ben de kafama, ben de anlayamadım kendime ne dediğimi yani. Her anlamda kusursuz, teknikte bazı aksaklıklar olabilirdi, performansımızda bazı aksaklıklar olabilirdi, plastik makyajda yanlış bir şey olabilirdi, o olabilirdi, o, bu olabilirdi. Biz yani bunu kabul etmiştik yani kusursuz olmayacak. Biz bunu böyle bilerekten yola çıktık. Bizim asıl amacımız, abi yanlışım varsa sen de düzelt beni, bu tek plan tercihiyle yani seyirciyi de her anına onu ortak ederekten onları rahatsız edecek bir film ortaya çıkarmak istedik.
Estağfurullah tabii.
Çünkü bir derdimiz vardı. Bu coğrafyaya işte beni Soner abi, Vedat abiyle işte Aşk yüz birden sonra aradıklarında bu coğrafyaya doğan erkeklerin bir hastalığa yakalandığını ve ben bunun bir filmini yapmak istiyorum ve çok sert bir şekilde yapmak istiyorum dedi. Ben geri dönüşlerden görüyorum ki biz insanları bir şekilde rahatsız edebildik. Bu herkesin seveceği ya da izlemekten keyif alacağı bir film olmadığını biz zaten en başında biliyorduk. Ama e, rahatsız edebilmekten dolayı da mutluyuz. Çünkü sanat sadece estetiği aramamalı, güzelliği sunmamalı, aynı zamanda sarsıcı ya da provokatif de olmalı. Dolayısıyla bizi yakalayan bir kesim var, onları da görüyoruz. E, dolayısıyla e, mutluyuz kendi adımıza. Böyle bir tek planın da altından öyle ya da böyle hatalarımızla da kusurlarımızla da altından kalkmanın da mutluluğunu yaşıyoruz.
Niye vurdun?
Ne yaptın sen abi? Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ben niye burada?
Selahattin ilk dışarıdan kamera başlayıp gelip içeri girdiği zaman suyu bırakıp arkaya geçip üstünü değiştirdiği kısımda zaten arkasında bir dört beş kişi, yani sesçi, fokusçu, kamera asistanı ve Vedat olduğu için e, onların bir geçme süreci vardı orada. E, tabii oyunculuk olarak zor, hem duyguda kalacaksın hem de teknik ekibi kollaman lazım bir anda. Hani geçtiler mi ona göre kapı timing tutturmam lazım. Öyle bir durum vardı girişte. E, biz zaten provalarda da e, hangi aşamada, hangi harekette bizim arkada ne yapmamız gerektiği konusunda Vedat'la ve e, Selahattin, Ece ve diğer e, Murat Kılıç ve diğer oyuncu arkadaşlarla bunları hep konuşuyorduk yani ama çok e, zor konuşmalar yani. Oyuncudan şey istiyorsun, ekipten biri olacaksın. E, gideceksin orada öyle bir oyun vereceksin ki e, ve bu oyun içerisinde biz arkada bir şey değiştireceğiz. Oyuncu arkadaşımız yani Selahattin gidip orada bıçak aradığı zaman e, arkada bizim bayağı içeri girip işte Kazım karakterinin, Ozan'ın üstünü çıkartıp e, protez kol takıp bir daha yatırıp üzerini kanlama süreci var. E, bunu kollaması lazım. Bunun hem Selahattin'in kollaması lazımdı ki keza e, Vedat da bunu kolluyor. Artı bir arkada bir ekip var yani hani fazla kalabalık olmasın diye onlar örneğin ilk zamanlarda dört kişiydik. Değiştirdik ama şöyle düşündük, dört kişi değişince zaten odada çıkmamız bir zaman. O zaman ikiye düşürelim, daha kolay yapalım bu işi ve ona göre şey yapalım. Böyle bir süreç vardı. Ee, Kazım şeyinde de e, arkada Kazım geliyor. Kazım kafadan vurulduktan sonra kamera dönüp arkada aslında Kazım'ın kafa arkasına kan yapılıyor. Böyle bir süreç var ve şey yani hani Selahattin bir dakika, bir dakika derken siz on saniye erken gitmesi e, o kan olayını e, yapmayacaktı ekip. Öyle bir timing vardı.
Evet işte en zor şeylerinden bir tanesi az önce matematik dedim ya, mesela timing de işin içine giriyor. Bir de timingin dışında zaten oyunculuğun en zor şeylerinden bir tanesi o anın içinde hep kalabiliyor olabilmek. O anın içinde kaldığınız zaman ne lafınızın ne yüz ifadenizin hiçbir şeyin önemi kalmıyor zaten. O kendiliğinden doğalında geliyor. Şimdi ben e, Kazım'a vurduktan sonra bir yerde geri geri açıldığımda kamera bizdeyken şimdi önünden gidiyorlar kanya yapmaya. Şimdi hani tam o anın içindesin, korkuyorsun, öldüm acaba derken oradan birileri geçiyor, orada kan yapıyor, tekrardan sessiz sessiz gidiyorlar falan ve hani onun or- orada hep kendini ekstradan bir şey, onu görmemeye çalışıyorsun, o anda kalmaya çalışıyorsun, o korkunu yaşamaya devam ettirmeye çalışıyorsun gibi böyle e, işte ufak ufak meydan okuyucu e, güzellikleri de oldu. E, aynı zamanda mesela odunluğa gittiğim yerde e, orada işte kolu taktığımız plastik makyaj şey kolu taktıkları sahne.
Tabii.
Şimdi çok uzatmamam lazım ama kısa gelirsem bu sefer içim şey korkuyorum yani ya ta- yapamadılarsa o anda. Yani o ana kadar ki atıyorum altmış dakikaysa çöp yani hani bir anda orada kamera döndü, seni gördü elinde kanla falan bittik.
Gerçek bir <laughs> gerçek bir kolla karşılaşabilirsin bitmiş.
Ee, tabii bunlar güzel, bir taraftan da güzel heyecanlar, güzel meydan okumalardı. Şimdi orada lavabonun ar-, şey, e, değil, klozetin arkasından yanına işte şey kusmuk malzemesi hazırlandı.
Klozetin.
Ee,
Selahattin şey Ece için de mutfakta hazırlanmıştı.
evet, aynen. İşte belirli anlarda onu ağzımıza şey yapıyoruz ama benim öyle bir anım var ki ben kesme işlemine devam ediyorum ve ya onu ağzımda bir tutmam lazım yani. Hani e, sonra işte kolu kopardım ve sonra kusacağım falan mesela, o da çok zordu yani. Hani şey, ağzımda o kadar uzun süre şeyi tutmak o şeyde.
Tabii yani Vedat geri gitmese kusamasın.
Tabii.
Bir şekilde on time kamerada kol kolluyorsun.
Bir de onların ayak seslerini duyduğumda onu ağzıma şey atıyorum ki hani daha fazla tutmayayım. Orada da bir zamandan kazanmaya falan çalışmıştım.
Şey için zor tabii yani bütün algıların açık olması lazım. Bir yandan duygudan çıkmaması lazım. Bir yandan arkadaki teknik olarak timingi kovalaman lazım. Ee, en basitinden Selahattin orada kolu kesip dışarı çıktığı zaman kameranın bir geri, geri açılıyor. Ve geri açılırken aslında o kolu orada çözmesi lazım yani.
Hı hı.
Hani kolu bir şekilde alıp beklemesi lazım. Biraz uzun bekleyince de olmuyor. Selahattin'in poşetleri getirip Ece'ye verip sen bunları saracaksın diye ama poşetler orada kaldı ve yerde kan var.
Hı hı.
O poşete kana yapışınca bu sefer Vedat'ın ayaklarına yapışıp ortada böyle e, Vedat'ın ayaklarında ortada mavi poşetler. Bir yerden sonra Selahattin ve de, Vedat Selahattin'i o içeride çekerken ayağını kaldırıyor. Bir ayağını bir yanında Ece o bir yanda ağlamaklı poşetleri <laughs> çıkartıyordu Vedat'ın ayaklarından. Böyle bir e, dahil olması lazım çünkü sürekli o hem kayabilir, düşebilir. Yani ikinci ve üçüncü teknolojinin fazla kan olmaması lazım koridorda. Yani koşarken düşebilir. E, arada çünkü kanı sonradan e, en azından devamlılık açısından bazen böyle arada paspasa çıkıp koridoru kanlayıp işte Vedat çıkınca biraz da içeride banyo kanını arttırmam lazım. Bunlar böyle e, zamanla ve o e, zaman akışı içerisinde tutturduğumuz şeylerdi. Vedat bazen kreatif olarak tabii ki Vedat e, yer yer benim küçük müdahalem olsa günün sonunda oyuncu arkadaşlar Vedat arasında gelişen bir ilişki oluyor. Tek başlayınca zaten provalar dışında. E, orada Selahattin'in kahkaha attığı e, ve bir yandan sonra dönüştüğü bir karakter var. Oraya yani o teki kadar Vedat hiç kamera sallamadı. Kamera sallarken ben de monitörden izleyince ne yapıyor bu dedim. Yani o anda anlayamıyorsun. Sonuçta daha önce konuştuğumuz bir şey de değil. Sonra bir şekilde şey dedim yani ya kamera bozuldu. Kamera sallayıp yani akü kablosu mu çıktı bir şey mi oldu gene ne oldu diye. Böyle bir şey çıkardı orada yani kendi kritik bir etki yarattı ve çok iyiydi bu. Murat'ın gelip Selahattin'i götürüp gerçekten tokat atma hikayesi de o kadar şey değildi yani. Provasını bir kere yapmıştık. Yani sonradan çıkan bir fikirdi o. Yani gelip tokat atması lazım. Atabilir. Atsın o zaman diye.
Bir de bir de değil, iki kere atıyor galiba, değil mi?
Ee, iki kere, yok aslında bir kere atacaktı sonra iki kere attı onu.
İntikamımı alamadım ama ben galiba Murat abiden.
<laughs> Niye?
Biz onunla abi kardeş oynadık sonra da. Onu silah falan çektim de ya ben şey diyordum, kabzasıyla falan vurabilir miyim? Hani bir şey yapabilir miyim?
Ne? <laughs>
Gibi de e, galiba intikamımı alamadım ama bir başka projede inşallah Murat abiden <laughs> intikamımızı alacağız.
Hayal ettiği ve şikayet ettiği arasındadır aslında sinema. Yani ben hayal ettiğimi yazarım ya da şikayet ettiğimi yazarım. Ee, şikayet kısmında da gerçekten yani izlemesi zor film, bunu kabul ediyorduk. Ve rahatsız edecek ki rahatsız ediyorsa zaten doğru bir şey yapmışız temelinde. Kusurlu yetişen bir erkeğin nasıl bir bireye dönüştüğünün e, filmi diyebilirim ben bunu. Yani çok orada e, kendisiyle yüzleştiği, kendi vahşetiyle dönüşebildiği yüzleşti aslında. Benim burada derdim erkek problemli bir varlıktır. Yanlış bir coğrafyada yetiştiği zaman, yanlış bir aileden, yanlış bir kültürden, yanlış bir eğitimden geçen bir erkek bu şekilde bir cinnet sonucunda her ihtimale getirebilir. Yoksa Rahmi filmi girişinde güzel annesiyle konuşuyor, babasıyla konuşuyor, işte kuzeni, şey, yeğeniyle konuşuyor. Ama bu onun iyi birisi olduğu anlamına gelmiyor.
Ben MUBI'ye teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Size teşekkür ederiz gerçekten.
Yani
Bu filmi e, seyirciyle buluşmasına vesile olduğunuz için, cesaret gösterdiği için MUBI'ye. E, bu bizim için gerçekten önemli. E, teşekkür ederiz. Der, bir şekilde insanlara geçti ya da geçmedi, ne olduysa biz bir dert anlatmak istedik. E, buna da yardımcı olduğunuz için teşekkür ederiz.
MUBI'ye gerçekten teşekkür ederiz. Yani hani bu mukavemete bu alanı tanıdığı için ve e, seyirciye ulaştırdığı için yani. Var olsun MUBI ne diyelim artık. <laughs>